İş böyleyken bizim içimizdeki bu imansızlar, bu dinsiz imansızlar, bu İslam'a saldırmaların, bu Müslümanlara yapılanların hesabını nasıl verecekler bunlar? Yeri geldi mi özellikle ben bir İzmir'de yaşayan bir insan olarak, benim memleketim Mardin ama İzmir'de yaşıyorum. 51 yıldır buradayım. Şimdi ben bir İzmir'de yaşayan bir insan olarak yeri geldiği zaman diyorlar ki İzmir hemen hemen Türkiye'nin demokrasi beşiği, değil mi? Peki demokrasi böyle mi olur? Başkasının dinine saldırmakla mı olur? Müslümanlara saldırmakla mı olur? Demokrasi bu değildir. Demokrasi demek herkes dinini özgürce yaşamasıdır. Müslümanı da, Yahudisi de, gayrimüslimi de, Ermenisi de biz hepsini himaye ediyoruz. Bakın tarih boyunca biz nice insanları Yahudiler katlediliyordu, Yahudileri barındırdık. Öyle mi? Öyle. Balkanlardaki göçmenlerin hepsini bünyemize aldık. Toprak verdik. Şu anda gül gibi hepsi geçinip gidiyor. En son fazla gitmeyelim uzağa. En son Suriye'den 4 milyon göçmeni bak aldık. Her Allah'ın günü bir kardeşimiz onlara erzak götürüyor. Erzak dağıtıyor. Niye? Çünkü Allah kimseyi vatansız bırakmasın. Vatansızlık zordur. Bak,
İki gündür üst üste oldu bir de. İlk başta
bilinçli yapılıyor bunlar. Bunlar bilinçli olarak Müslümanlara saldırıyorlar. Hele hele Ramazan ayında yapılması ayrı bir gaflettir. Yani bu tamamen Müslümanlara yönelik bir provokasyondur. Ama biz bunlara gelmeyeceğiz.
CHP'li yöneticilerin de bazı beyanları oluyor. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bakın ben siyasi olarak konuya girmek istemezdim. Ama sorduğunuz için söyleyeceğim. Bugün bütün, bak Cumhuriyet Halk Partisi, bütün ne kadar bu ülkenin düşmanı varsa hepsini bağrında barındırıyor. DHKPC'lisini de, PKK'lısını da, HDP'lisini de, ne kadar bu ülkenin düşmanı varsa hepsi CHP'nin içerisinde faaliyet gösteriyor. Bunlar zaten onlardan güç alarak bunları yapıyorlar. CHP'nin yöneticisi olmuş olmamış önemli değil. Ama mutlaka bu ülkeye karşı, Müslümanlara karşı yapılan her harekette şunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Bilin ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde onlara arka çıkanlar vardır.